Evet, Medine-i Münevvere, Cebel-i Rumat, yani meşhur Okçular Tepesi. Pikniğin değil, kendine gelmenin mahalli.
مش صعب يا بابا.
Olduğu yeri çekerseniz, kayıt başladı mı? Şunuz kayıt başladı. Şu da bizi yaklaştırır. Sonra altıya basımızı yaklaştırır. Orası Mescid-i Nebi. Peygamberimiz Aleyhisselam Cuma günü istişaresini yapıyor. Meydana çıkma düşüncesi alınca oradan çıkıyor. Cuma günü akşamleyin yola çıkıyor. Cumartesi yolculuğa yaparken Mekkeli müşriklerin istihbarat ekibi İkrime bin Ebu Cehil geliyor, Mesleme bin Mesleme yolda onları karşılıyor. Gece bir istihbarat savaşları olur kendi aralarında. Efendimiz sabahleyin buraya geliyor. Yolda gelirken de Şeyhan dediğimiz bölgede Medine münafıklarının başı Hazreçilerden Abdullah bin Übey bin Selül ayrılıyor. üç yüz kişi. Yahudiler desteğe geliyor altı yüz kişi. Ortalık karışık. Yani biz şu günkü günümüzde düşündüğümüz zaman o günden daha iyi durumdayız. Hani bazen diyoruz ya hani dünyanın sonu geldi, ümmeti Muhammed çok kötü durumda. Hayır. Çok çok daha kötü durumlar da gördü. Ama ona rağmen o zor günlerin üstesinden geldi. Peygamberimiz Aleyhisselam buraya geldiği zaman bakıyor ki Okçular Tepesi'nin olduğu yer olarak burayı kanaat ediyor. Uhud Dağı'nı sırtına alıyor. Medine'yi karşıda görüyor. Arka tarafta Halid bin Velid'le atlarını görüyor. Mekkeli müşrikler arka tarafta konuşlanmış. Bu işe içerisinde şunu demiyor. Kılıcımı çektim. Haydır Allah, haktır Allah, haydi meydana demiyor. Bu çok önemli bir şey. Sahabesiyle istişare ediyor. İstişaredeki karar kendi görüşüne uygun olmasa da kabul ediyor. Ve o görüşe tabi oluyor. Yolda stratejiyi iyi belirliyor. Yanında kim var? Kim katılmak istiyor? Kim bırakmak istiyor? Bütün stratejik hamleleri bir kul olarak bize diyor ki ben peygamberim ama usullerim sizin için diyor. Elini kaldırıp da ya Allah yetiş deseydi Bedir'de yetiştiği gibi yetiştirmez miydi melek ordusunu? Ama bize gösteriyor ki ey Adnan, sen iki bin yıllarda yaşayan Adnan, sen de benzerini yaşadığın zaman ne yap? İstişareni et. Fikir kararında bulun. Kendi ekibindeki az kuvvetli senden olmayan çok azınlıktan daha kıymetlidir diyor. Burada isterseniz yavaş yavaş yukarı doğru geçelim. Bir de orayı görmüş olursunuz. Ruhsar teyze biraz daha dikkatli olun burada.
O askerler bu taraftan geliyor. Yani Efendimiz önce bin kişi çıkıyor. Şeyhayn'a geldiğinde Senetül Veda'nın kuzeyinde, ben de yarın sizi Uhud'u oradan getireceğim. Orada Peygamberimiz Aleyhisselam'ın yanındaki İbn-i Selül ve münafıklar ayrılıyor. altı yüz kişi, yedi yüz kişi kalıyorlar. Yahudilerden gel, desteğe geldik deyip Mekkelilerle bir olup içeriden vurmak için altı yüz kişilik bir grup geliyor. Onları geri çeviriyor. Çünkü münafıklar boşuna gitmedi. Buraya gelirken Şeyhayn dediğimiz yerin ilerisinde zırh mescidi var. Efendimiz iki zırh giyiyor ve gençlerden de o anda eğitimle uğraşıyor. Bak çok ilginç. Münafıklar gitmiş. Ordu birbirine karışmış. Hatta ayet-i kerimede diyor ki Tayfeten minkum en tefşela vallahu veliyuhuma. Neredeyse münafıklar gidince o esnada içinizden bazıları durumumuz çok kötü deyip ayrılacaktı diyor. Ama Allah size birlik verdi, ayrılmadılar diyor. Böyle olmasaydı başta darmadağın olurdu. Böyle bir süreç atlatılmış. Gençleri Peygamberimiz Aleyhisselam ayırıyor. Yani on beşten küçük olanları Medine'ye geri gidin diyor. Ama eşlerinden Rafi bin Hadiç var, Semure bin Cündüp var. Gençler illa geleceğiz diyorlar. Efendimiz Rafi'ye izin veriyor. Diyor ki onun babası, ya diyor o iyi ok atar, yanımızda bulunsun faydası olur. Onu alınca bu sefer Semure diyor ki ya Resulallah ben onu güreşte yeniyorum diyor. Beni niye almıyorsun diyor. Peygamberimizden şunu beklerim. En azından ben. Ya münafıklar bizi bırakmış. Düşman kapıya gelmiş. Bunların anası babası kim ya? Alın şunları bir meydandan ya. Bunlarla mı uğraşacağız? Demesini beklerim. O anda bile güreştiriyor onları. Güreşi yenince ikisini de alıyor. Bu sefer Abdullah bin Ömer gibiler diyor ki ya Resulallah biz niye gelmiyoruz? Onlara diyor ki siz de Medine'deki kadınları, çocukları ve yaşlıları korumak için gidin diyor. O kriz ortamında bile küçük çocukların gönlünü alan bir Muhammed Aleyhisselam'dan bahsediyoruz. Toplumu nasıl inşa ediyor? İnneke le ala hulukun azim. Sonra Peygamberimiz sabahleyin gün doğumundan sonra buraya geliyor. Halid bin Velid atlılar üç yüz kadar burada. Mekkeli müşrikler Sabha Ovası'nda. Şu görmüş olduğumuz küçük e, bir boşluk var. Kana Vadisi. Ve burada önceden gelip de Ebu Amir er-Rahip Evsi'nin kazı küçük kuyucuklar var, çukurlar var. Müşriklerin ordusunu Efendimiz görüyor. Ebu Süfyan, Safvan bin Ümeyye ve yanında İkrime bin Ebu Cehil. Paralı askerlerden oluşan üç bin kişi. Efendimiz yedi yüz kadar kişi. Efendimiz bu taraftan geliyor. Sırtını mübarek dağa doğru çeviriyor. Solunu Medine'ye ve Okçular Tepesi'ne alıyor. elli kadar okçuyu buraya yerleştiriyor. Bu hamleler çok önemli. Şunu demiyor, bir daha arz ediyorum. Ben Allah'ın son peygamberiyim. Hiçbir şey olmaz. Haydır Allah, haktır Allah diye meydana atlamıyor. Bize bugünlerde ne yapmamız gerektiğini öğretiyor. İstişare, tedbir, gayret, A, B, C, D planları, sonra tevekkülü öğretiyor. Okçuları yerleştiriyor. Ne olursa olsun ayrılmayın diyor ve ilk başta çatışma tam şu meydanda başlıyor. Yani gözünüzde şöyle baktığınızda Şurada savaş sahnesini görüyorsunuz. Şurada, şu meydanda olay gerçekleşiyor ve sabahın ilk saatlerinde parayla gelen üç bin kişi imanı için gelen yedi yüz kişinin yanında dağılıyor. Onlar kaçmaya başlayınca buradakiler de inmeye başlıyor. Oradayız, şu anı düşünüyoruz. Müşrikler dağılıyor. Efendimiz inmeyin dedi ama savaşı kazandık. Biz ne yaparız? Bir ara meşhur bir slogan vardı. Okçular tepesinden inelim inmeyelim diye. Biz Peygamberimiz Aleyhisselam'ın o andaki sahabesinden olsaydık. Halit burada duruyor. Müşrikler kaçıyor ama Peygamber inmeyin dediği halde iner miyiz? İnmez miyiz? Beş vakit namazını kılmıyorsan kardeşim tepeden inmişsin, ümmeti zora koymuşsun. Hocam benim namazım benim ibadetim. Hayır. Bütün insanlık birbiriyle etkileşim halinde. Tutmadığın oruç, kılmadığın namaz, vermediğin zekat, ticarette kullandığın yalan, eşine karşı kullandığın zorbalık, çocuğuna karşı gösterdiğin ilgisizlik, devlete karşı gönderdiğin sahtekarlık, kardeşlerine karşı gönderdiğin dolandırıcılık, ilk fırsatta yapmaya olduğun aymazlık. Bütün bunlar okçular tepesinden inmek. Sen inersen hepimiz zarar görüyoruz. Ama ne var ki herkes ettiğinin bedelini ödeyecek. Müşrikler kaçarken, buradakiler de inerken Halid bin Velid hemen tepenin arkasından dönüyor böyle. Onun dönmesiyle beraber Efendimiz Aleyhisselam'ın çadırı burada. Buradan Halid bin Velid'in askerleri üç gruba ayrılıyor. Okçular tepesinde geri kalan Abdullah bin Cübeyr gibi kişiler şehit ediliyor. Efendimizin çadırına gidiyorlar ve kaçmakta olan müşrikleri kovalayan sahabenin arkasından gidiyor. Ebu Süfyan da bunu görünce geri geliyor. Böyle olunca yüzde yüz bir savaş, yüzde yüz bir hezmete dönmeye başlıyor. Kayıplar o zaman Hazreti Hamza burada şehit düşüyor. İlk başta şuraya defnediliyor. Ondan sonra da şu anki şühedanın oraya defnediliyor. Hazreti Musab o anda peygamberimizi korurken şehit düşüyor. yetmiş kadar şehidimizi o anda veriyoruz. Kim sebebiyle? Buradakiler peygamberimizin sözünde durmadı diye. Ama çok ilginç bir şey söyleyeyim. Benim hayatımı bu kadar etkileyen birileri olsa onun adını unutmam. Hani derler ya, mıh gibi yazarım. Anasının, babasının, dedesinin, torununun, hatta sülalesini yazarım. Bu sülaleyle bir daha iş yapılmaz derim. Bunlar yüzünden savaşı kaybettik. Ya Resulallah sen nasıl bir nasıl bir peygambersin ya? Biz birçok kişinin kim olduğunu biliyoruz da buradaki inenler kimdir hiçbir kitapta okuyamıyoruz. Sırf insanlar sizin yüzünüzden bunlar oldu demesin diye kimse de bunu ifşa etmiyor. Bizde bir Türkiye'de meşhur bir laf var. Birisi bir şey yaparsa senin yedi sülalenden çıkaracağım acısını deriz.
Peygamberimiz Aleyhisselam amcası kaybedilmiş, dişi kırılmış, kendisi şehit olmak üzere davada büyük darbe almış. Bu kadar şeye rağmen o peygamberin biz ümmeti miyiz ya? Kendime söylüyorum, sizi tenzih ediyorum da. Bu peygamberle kendime baktığım zaman ya ben çok çok hani isimsel olarak benziyorum da sıfatsal olarak çok uzak görüyorum kendimi. Ve o anda Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam için ayette onu diyor. Ayasofya Camii'ne girdiğinizde o ilk başta orada yazıyordu. Allah'tan sen yumuşak davrandın da yanından dağılmadılar. Yani sonra onlara bir fırsat verdin de dönüş yapabildiler diyor. İşte Uhud'un konuşsak, o yüzden Uhud'u yaşamak diye bir kitapçık yazdım. Çünkü aksi takdirde ben böyle rüzgarın çok soğuk estiği Okçular Tepesi'nin üzerinde konuşursam sizde e, dinlemeye takat kalmaz. Ama neyse ki metinden, kitaptan yazmıştık. Yani Uhud'un bize bıraktığı en büyük mesajlardan bir tanesi, ne olursa olsun karşıdakini imha eden değil, ne olursa olsun karşıdakini kazanıp ihya etmeye çalışan, tımar etmeye çalışan bir peygamberin olması. Her fırsatta adam çocuğuna sürekli beddua ediyor. Kadın evladına sürekli beddua ediyor. Herkes birbirine beddua ediyor. Peygamberim ise burada affet bilmiyorlar diyor. Ve buradaki en azılı adamlara, adam denilir mi? Tabii onu da konuşmak lazım da, Mekke'nin fethinde Peygamberimiz bir fırsat daha sunması bizi düşündürüyor. Allah onu görebilmeyi nasip etsin. Kam karşıdaki üç ışığın olduğu ortak noktadaki mağaranın olduğu yere gelmeden Peygamberimizin şehit edildiği haberi çıkıyor. Sahabelerin dizinin bağı çözülüyor. O esnada Peygamberimiz Aleyhisselam'ın hayatta olduğu anlaşılınca herkes onun etrafında cem oluyor. Demek ki düştük mü? İçimizdeki bazı kişiler sebebiyle kayıp mı ettik gözüküyoruz? Yapacağımız şey belli. Resulullah'ı nerede bulduk? Namazda. Hemen ona koşacağız. Nerede bulduk? Ahlakta. Hemen ona koşacağız. Nerede bulduk? Ticarette, dürüstlükte. Hemen ona koşarsak ne olacak? Savaş tam bitti derken buna rağmen sahabe etrafında toplanacak, ayağa kalkacağız. Ertesi gün bizi yok etmeye gelmiş Ebu Süfyan ayağa kalktığımızı görünce korkudan kalkacak, Mekke'ye geri gidecek. Sözün özü Allah olunca yar, her yerde Resulüne yazar. Çok bildiğiniz bir tesbihat burada inen bir ayettir. Diyorlar ki Uhud Savaşı'ndan sonraki gün Ebu Süfyan'la askerleri buraya doğru gelecekleri haber O günlerin cevabı ne olmuştur? Ya Rabbi sana iman ettik, başımızdan bela eksik olmuyor mu demişlerdir. Hayır. Çok iyi bir tesbihatın ayeti burada iniyor. Demişler ki Hasbünallahü ve ni'me'l-vekîl burada iniyor. Bu ayet için. Bu ayet Âl-i İmrân suresinde diyor ki onlara büyük ordular size geldi dediklerinde derler ki Hasbünallahü ve ni'me'l-vekîl.
Diyelim. Allah bizi onlara layık etsin. Düştüğümüz yerden aslanlar gibi kalkabilmeyi, imkansız denilen her şeyi Allah'ın izniyle başarabilmeyi, nice Mekke'nin, nice Hayber'in fetihlerini elde etmeyi nasip eylesin.